Ateş, Ateş, Ateş lütfen saklanma. Lütfen oğlum.
Baba, baba dur. Tamam.
Tamam lan tamam. Şşş. Çok dikkatli ol tamam.
Evren amca benim kelebek.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi sen nereden buldun bizi?
Lan kaç tane yol var fabrikadan limana giden?
Oğlum adamsın lan. Nereden çıktın lan sen oğlum merak?
Ateş ne işi var bunun burada ya?
Lan kafayı mı yediniz kendi başınıza hiç çeviriyorsunuz?
Al kelebek bizi. Abi peşimizde bir sürü adam var. Baba hadi. Hadi. Hadi baba.
Arıyorum jandarmayı.
Jandarma falan olmaz. Bora'nın ipliğini pazara çıkarmam lazım. Bu polis işin içine girerse işler karışır iyice. Hadi oğlum gidin siz gidin hadi.
Baba dur baba nereye gidiyorsun? Çok adam var peşimizde. Hadi gidelim hadi.
Oğlum hadi gidin siz gidin. Gidin. Benim biraz zamana ihtiyacım var.
Baba. Baba olmaz baba olmaz. Bak atlayalım şu taksiye gidelim hadi. Hadi adamlar peşimizde gelecekler şimdi hadi. Hadi. Abi siz.
Gidin siz tamam.
Hadi gidiyoruz.
Ara ara evi ara.
Tamam.
Sesini duysunlar. Bu ne bu?
Levye abi.
Levye. Ver bakayım şunu. Ver.
Ne diyeceksen de işte abi.
Ne diyeceğim değil, ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Nerede lan kamyonet?
Ha, kamyonet 4-5 kilometre geride kaldı abi.
Puh, senin yapacağın işe. Ne yapacağız?
Yürüyelim mi abi?
Yok ya otostop çekelim. Geç yürü. Ya geç.
Yaptık mı? Yaptık ama abi. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.